Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam. Tekrardan birlikteyiz. Bugün harika şeyler yapacağız. Ve işte karşınızda yeni arabamız Ferrari. Çocuklar, bu araba oldukça hızlı. Kontrolü de muhteşem diyebilirim. Ayrıca üstü açık olması da onu çok havalı yapıyor. Ferrari oldukça fazla yorum almıştı. Ve ben de hemen onu oyuna getirdim ve onunla şimdi tanışacağız. Neler yapıyor hep birlikte göreceğiz. İşte gidiyoruz. Bakalım Ferrari'miz nasıl bir performans gösterecek. Dikkatli gitsek iyi olacak. Sonrasında da Şimşek'le buluşacağız. Evet, yavaş yavaş gidelim bakalım. Arabayı görün çocuklar. Araba gerçekten de muhteşem. Görüntüsü harika. Evet, ilk olarak uçabileceğimiz yerlere gidelim. Yavaş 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 şehirdeyiz şu anda. Çok fazla hızlı gitmek istemiyorum. Bir yerlere çarpabiliriz. Aynen bu şekilde kontrolü gidelim. Araba gerçekten de muhteşem. Bugün hız testi yapacağız. Nasıl uçuyor hep birlikte göreceğiz. Ne haber çocuklar? Umarım iyisinizdir. Tekrardan geldim. Pekala, hızlanma vakti. Harika bir uçuş yapmam lazım. Evet, ilk olarak şuradan geçelim bakalım başarabilecek miyiz? Örümcek geliyor, işte başardık. Tamam, kontrollü kontrollü. Aynen böyle. Tekrar devam. Başka nereden uçabiliriz? O sanırım buradan yol yok. Tekrar dönüp arkadan uçmam lazım, evet. Örümcek geliyor. Oo, çok sert vurduk. Neyse neyse neyse. Uçma vakti. Oh, bu harika harika. Bu şekilde gitmem lazım. Oh, oh, çok sert çarptık. Tekrardan halkaların içinden geçmem lazım. Başarabilecek miyim? Ve başardım. Evet. İşte bu. Aynen, yola devam, yola devam. Oh, şu binanın tepesine çıkalım. Tırmanma vakti. Oh, araba gerçekten muhteşem. Tırmanmayı başardık ama aşağı düşmek istemiyorum. Oh, dur dur, tam zamanında, tam zamanında. Pekala, bakalım başka nereye gidebiliriz. Oh, sanırım karşıya uçsak iyi olacak. Uçma takımları çalışsın. Şu yolda bir hız testi yapmam lazım. Evet, ama oraya sağlam bir şekilde inmek gerçekten zor olabilir. Evet, gidiyoruz. O hadi ama nerede burası? Oh, tamam tamam, dikkatli dikkatli, araya girmem lazım, araya girmem lazım. Oh be, başardım. Şimdi hızlanma vakti. Pekala, araba tüm performansını göster bakalım. Ne kadar hızlı gidiyorsun hep birlikte görelim. Tepeden gidelim. Tepeye çıkış başarılı. O çocuklar, bu araba çok hızlı. Pekala, tamam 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 tamam, bu şekilde bu şekilde kontrolden çıkma, kontrolden çıkma. Aynen, harika gidiyoruz, harika gidiyoruz. Oo vay be. Bu gerçekten de inanılmaz. Evet, viraj var, sakin sakin dönmemiz lazım. Ama aşağı düştük, tamam tamam tamam, kontrolden çıkma, topla topla topla. Aynen böyle. Hızlanma vakti. Örümcek geliyor. Şimşek'in bu atlayışı görmesi lazımdı ama Şimşek'le sonra tanışacağız. Onun da bu arabayı görmesi lazım. Pekala. Çılgın manevralarla gidiyoruz. Oh, oraya çarpmak istemiyorum. Oh vay canına. Uçma parkuru şimdi. Evet, işte bu.
Vay be, harika bir hareket yaptım. O, bu şekilde düşersem inanılmaz olacak ama sanırım çok sert düşeceğiz. Lastiklerimin üstüne düşmem gerekiyor. Oh, böyle düşeceğimizi biliyordum. O durağı da kırdık sanırım. Neyse, yolumuza devam etsek iyi olacak. Bu arabayı şimdiden çok sevmeye başladım. Evet, bir uçma parkuru da. Şimdi çılgın bir uçuş geliyor. Oo, gerçekten çılgın oldu bu. Pekala, suya düşmeyelim. Suya düşmeyelim diyecektim ama ilk suyumuza düşürdük arabayı. Neyse, başka bir yerden uçsak iyi olacak. Evet, şimdi de şu küçük tünele girmemiz lazım. Bakalım arabanın dar yerlerdeki performansı nasıl olacak. İşte giriyoruz. Oo, çok darbe aldık, çok darbe aldık. Tamam, yavaş yavaş. Arabayı çok sürttük. Oo, çok çizili. Takla atmayalım, takla atmayalım burada. Aynen böyle, son viraj. Dümdüz gidiyoruz ve uçma vakti. Oo, burası gerçekten de harika oldu. Pekala. Oo, çok sert düştük, çok sert düştük. Oo, hadi ama. Oo, araba çıldırdı. Tamam dostum, düzel artık. Aynen böyle. Sanırım şimdi de hız testi yapsak iyi olacak ama aşağı inmemiz lazım. Evet, aşağı inişimizi yapıyoruz. Çok sert bir iniş oldu ama neyse. Pekala, hızlanabildiğimiz kadar hızlanalım. Bakalım arabanın son sürat performansı nasıl? Evet, aynen böyle. Oo, harika. Oo, yavaş yavaş yavaş, direklere çarpmak istemiyorum. Oo, inanılmaz. Pekala, kontrolden çıkma, kontrolden çıkma. Tamam, hız kes, hız kes. Tekrar hızlan. Aynen böyle, dikkatli dikkatli, viraj var, viraj var. Yavaş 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 yavaş, biraz yavaş burada. Oo, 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 hayır hayır hayır. Oo, hayır. Oo, kaza yapmak istemiyorum, kaza yapmak istemiyorum. Uçma yerine kadar gitmemiz lazım bu şekilde. Evet, harika gidiyoruz ve uçma yerine geldik. Şimdi uçma zamanı. Örümcek geliyor. Karşıya kadar geçebilecek miyim? Vay canına. Oo, çok sertti bu. Başardım. Bunu başardım. Vay be, bu gerçekten de harikaydı ama sanırım Şimşek'le bulsak iyi olacak. Pekala, işte gidiyoruz. Aa, Şimşek orada. Şimşek, ne haber dostum? İyiyim Örümcek, sen nasılsın? Ben de iyiyim Şimşek. Dostum, yeni araba nasıl? Oo Örümcek, bu araba gerçekten harikaymış dostum. Nereden buldun? Şimşek, harika bir yerden buldum. Üstü açık olması çok güzel. Şimşek çok güzel uçuyor bu araba ve çok hızlı. Pekala Örümcek, gerçekten de hızlı bir arabaya benziyor. Şimşek, ona güzel hareketler gösterir misin? Tabii ki de Örümcek. Dostum, izle beni ve birkaç hareket kap bakalım. İşte gidiyoruz. Pekala Şimşek, ona en güzel hareketlerini sergile dostum. Tamam Örümcek. Başlıyoruz. Şimşek başlangıç yapıyor. Oo, çılgın mı başlangıç mı? Hayır hayır, tamam, sakin sakin. Bu çok iyi olmadı. Şimşek biraz daha güzel uç dostum. Tamam Örümcek. Uçma vakti. Yola düz düşmem lazım. Oo, yoldan çıktık. Oo hayır. Oo, çok sertti.
Pekala pekala, başka yerden deneyelim. Şimşek yavaş. O Şimşek, kontrolden çıkma lütfen. Tamam, sorun yok örümcek. Kontrol bende. Tüm camları kırıyoruz ve Şimşek sağlamlık testine giriyor. Oo, hepsini parçaladım. Pekala, şimdi tırmanma vakti. Harika gidiyoruz. Evet, dönmem gerekiyor. İşte başardım. Şimdi sıkı tutun örümcek. Çünkü çılgın bir uçuş yapabiliriz. O Şimşek yavaş. O Şimşek bir daha uçma. O Şimşek ya. Yavaş Şimşek, lütfen yavaş. Pekala örümcek, sıkı tutun dostum. O kontrol, duramıyorum duramıyorum. Oo. İşte bu berbat oldu. Oo. İyi misin örümcek? Şimşek. Dostum lütfen yavaş ya. Lütfen yavaş. Oh Şimşek ya. Pekala örümcek, uçma takımlarıyla karşıya geçmeye çalıştım ama sanırım yanlış yerde çalıştırdım uçma takımlarını. Pekala, bir kez daha deneyelim. Örümcek bir dakika dostum. Bir dakika, uçma takımları çalışsın. Oh, tam zamanında. Şimşek lütfen sakin dostum. Çok kaza yaptık. Biraz sakin, düz mü düşeceksin? Vay Şimşek, bu güzel hareketti. İşte senden istediğim bunlar. Pekala örümcek, o halde harika hareketler yapacağım sana. Ama ilk önce şuradan tırmanmamız lazım. Burası neresiymiş merak ettim. Evet, çıkıyoruz. Evet, hadi tırmanmam lazım. Ay Şimşek düşeceğiz. O bir dakika örümcek. Oh, wow, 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 wow. Gücümüz yetmedi mi? Hayır, tabii ki de gücümüz yetmedi. Sadece hızlı girmemiz lazım. Pekala örümcek, buraya biraz daha hızlı girmem lazım dostum. Evet, hızlı girme vakti. Bu sefer başaracağım. Başardım mı? İşte bu. Gördün mü örümcek? Şimşek harikasın dostum. Aynı şekilde bir daha çıkmamız lazım. Pekala. Çıkıyoruz örümcek. Sıkı tutun dostum. Oo, hayır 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 hayır, yine çıkamadık. Tamam, sanırım odaklanıp hızlı çıkmam lazım. Ve kontrollü. Şimdi tekrar deniyoruz. Şimşek geliyor. Ve işte başardım. Nasılım ama örümcek? Harikasın Şimşek. Burası da aynen öyle. Aynı şekilde Şimşek. Evet, işte çıktım örümcek. Oh. Oh. Sanırım çıkamadık. Oh. Ve düştük. Şimşek. Dostum sen tam bir çılgınsın ya. Tekrar uçma yerlerine gidelim. Pekala, gidiyoruz örümcek. Oh, yine Şimşek ya. Mahvettin beni ya. Bu nasıl taktılar böyle? Kaç tane takla attın dostum? Tamam tamam örümcek, kusura bakma dostum. Pekala, işte gidiyoruz hızlı bir şekilde. Camları kırıyoruz. Ve... Oh, nereden uçacağımı bulamadım. Oh. Oh, çok sert bir darbeydi bu. Pekala örümcek, eğleniyor musun dostum? Eğleniyorum Şimşek, çok çılgınsın ama. Tamam tamam, biraz daha kontrollü gideceğim. Oh, yavaş Şimşek. Dur dur dur, burası çok önemli. Tepeye çıkmam lazım mı? Aa, başaramadım. Neyse, aşağıdan gideriz biz de.
Evet, işte gidiyoruz. Dikkatli gitmem lazım, dikkatli gitmem lazım. Şimşek bak, bu yolun sonunda ne var bilmiyoruz. Oh, dikkatli Şimşek. Oh, işte bunu seviyorum. Nasıl ama örümcek? Harikasın Şimşek ama suya düşeceğiz sanırım. Hayır, suya düşmeyeceğiz örümcek, merak etme. Suya düşmeyecek miyiz Şimşek? Şimşek, ben sanırım başka yerlerde uçsam iyi olacak. Pekala, şimdi bu arabayla biraz takılsak iyi olacak. Şimşek biraz dinlensin. Bugün çılgın şeyler yaptı. Oh, sanırım ben de çılgın bir uçuş yaptım. Bu ne böyle, araba yavaş yavaş yavaş. Oh, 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 hayır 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 hayır, dur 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 dur. Oh, aşağı düştük ya. Oh, bu çok sert. Gerçekten de sert. Pekala, nereye geldim ben? Hey çocuklar, burada kimse yok mu? Of, tepeden aşağı düştük. Bu da neyin nesiymiş böyle, şuraya bir bakalım. Vay, burayı beğendim. Burası oldukça güzelmiş. Arabamı park edebileceğim müsait yerlerden biri. Evet, samanlıkları deviriyoruz. Buna bayılıyorum. Evet, bir kez daha devirme zamanı. Oh, sanırım telleri kırıp farklı bir yere gitsek iyi olacak. Oh, bunlar hiç hareket etmiyor mu böyle? Telleri kırma zamanı. Evet, buradan çıksak iyi olacak. Nereye geldim ben böyle? Oh, arazi yolunda yarış arabasıyla gidiyorum. No, yavaş, hayır, suya düşmek istemiyorum. Hayır hayır hayır, uçma takımları tam zamanında, tam zamanında. Pekala, düzelmemiz lazım. Evet, düz düşmem lazım. Aynen böyle, aynen böyle, harika harika harika, yola da düşelim. Evet, işte bu. Oh, yine takla attık ya. Neyse, düzelmem ve hızlı bir şekilde ilerlemem lazım. Aynen böyle, örümcek geliyor hızlı arabasıyla. Oh, muhteşem, bu şekilde gitmem gerekiyor. Pekala, dönme vakti, dönme vakti. Oh, evet evet, harika. Şimdi uçma zamanı, örümcek uçuşu geliyor. Oh, bu inanılmaz. Oh hayır, kumsala düşelim, umarım suya düşmem, umarım suya düşmem. Evet evet, suya düşmedik. Harika gidiyoruz. Aynen bu şekilde karşıya da uçmam lazım. Örümcek uçuşu. Oh, bu birazcık kısa oldu. Sanırım şuradan daha az uçsam iyi olacak. Şimdi. Oh. Yola mı düşüyorum yoksa? Evet, bu harika. Hayır, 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 hayır. Suya düşmek istemiyorum. Dur araba, dur, dur, dur. Son anda kurtuldum. Az kalsın suya düşüyordum. Neyse, sanırım Şimşek de havaalanında bulsak iyi olacak. Bugünlük bu kadar yeter gibi. Şimşek, bugün epey yorulduk dostum. Dinlensek iyi olacak. Aynen öyle örümcek. Evet, gidiyoruz Şimşek. Bugün ne kadar enerjik bir çılgınsın. Ne yapıyorsun pekala örümcek dostum? Bak şimdi neler yapacağım. Oo, ne haber çocuklar? Nasılsınız bakalım? Oo, bay helikopter. Şimşek, bir an helikoptere de binelim. Tamam örümcek, bineriz. Oo Şimşek, harika bir girişti. Teşekkürler örümcek. Evet, işte garajımıza giriyoruz. Süratli bir şekilde gidiyoruz ama biraz yavaşlamamız gerekiyor. Yoksa burada kaza yapabiliriz. Evet, dönüyoruz. Şimdi uygun bir yere park edeceğim örümcek. Sonrasında gerçekten de dinlensek iyi olacak dostum. Evet, park işlemimizi tamamlıyorum. Ve evet, işte park işlemimiz tamam. Sonraki videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.